Merhaba sevgili çocuklar. Yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili dostum Cadım'la birlikte. Bugün sizlere alanlarını bulmak için kareler hazırladık. Geometri tahtamız var. Sizler de hazırsanız haydi birlikte başlayalım. Evet, başlarken öncelikle şu başlığımı okumak istiyorum. Aşağıdaki karelerin alanlarını birim karelerden yararlanarak bulunuz diyor. Şimdi burada bir karemiz var. Bu karemizin bakıyoruz özelliğine. Burası neydi çocuklar? Burası bizim satırımızdı değil mi? Satır. Evet, burada bir satırımız var. Şurada da bir sütunumuz var. Şuraya da biz dikdörtgenle ilgili alanı bulmayla ilgili çalışmamızı, videomuzu izlemediyseniz izleyin. Çünkü orada da yine bunlarla ilgili açıklamalar yaptık. Burası sütundu. Burası da satırdı. Satırı da şu tarafa yapalım ya da şöyle çizelim ki tekrar bir hatırlamış olalım. Satır. Peki sütunumuzda kaç tane karemiz var? 1, 2, 3, 4 kare. Evet, 4 birim kare var çocuklar. 4 birim kare. Peki satırımızda kaç birim karemiz var? 1, 2, 3, 4. Bu da 4. 4 birim kare. Yani satır ve sütundaki birim kareler, kare sayıları birbirine eşit. Şimdi hadi bakalım geometri tahtasında da ben aynı, bakın aynı kareyi yaptım buraya. Bakın satırımız, sütunumuz burada. Satırımızda 1, 2, 3, 4 karemiz, birim karemiz var. Sütunumuzda 1, 2, 3, 4 birim karemiz var. Burada 4 tane var. Şimdi diyor ki buradaki karenin alanını bulabilmemiz için birim karelere ayırmaya devam etmemiz gerekiyor çocuklar. Hemen şuradaki lastiğimi, evet bakın o satırda da birim kare oluşacak şekilde takıyorum bakın çocuklar. Hemen şunları da takalım. Ve karemizin birim karelere ayrılmış olduğunu göreceksiniz. Evet. Bakın burada 4 tane oluşmuştu. Burada 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. Kaç kere 4 çocuklar? 1 kere 4, 2 kere 4, 3 kere 4, 4 kere 4 değil mi? Hemen şuradan da devam edelim. Buradaki birim kareleri oluşturmaya devam edelim. Ve böylece de ne yapmış olalım? Karemizi birim karelere ayıralım. Ayırdık. Şimdi bakıyorum sütunumda 4 birim kare, satırımda 4 birim kareydi. Burada 4 birim kare oluşmuştu. Şuraya yazıyorum tekrar bunu 4. Burada, burada da 4. Burada, burada da 4. Burada da 4. Kaç kere 4 var çocuklar? 4 kere 4 var değil mi? Alan eşittir. 4 çarpı 4. O da eşittir. 4 kere 4 16 birim kare.
Hemen sayalım. 4, 8, 12, 16. Hemen şuradan devam ediyorum artık. Ne yapıyorduk? Bakın. Şurası bizim satırımızdı. Satır. Burası da sütun değil mi? Şurası da sütundu. Hemen her sütundaki birim karenin karşısını ne yapıyorum? Birim karelere ayırmaya devam ediyorum. Ettik. Bu satırda kaç tane meydana gelmişti? 1, 2, 3 tane birim karemiz vardı. Şuraya yazalım. Burada kaç tane? 3. Burada kaç tane? 3. Değil mi çocuklar? Sütunda da 3 vardı. Peki o zaman ne yapacağız? Kaç tane 3 var? Alan eşittir 3 çarpı 3 diyebilir miyim? 9 birim kare değil mi çocuklar? Hemen sayalım. 3, 6, 9. Bunu da yaptıktan sonra yeni çalışmama devam ediyorum. Hemen bakıyoruz. Bakın burada satır nerede? Bakın en üstte değil mi satır? Satırda kaç tane birim kare var? Hemen belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya yazıyorum. Evet. Sütunumuz, burası sütun çocuklar. Sütun. Kaç tane birim kare var? 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane. Ve şimdi ben sütundaki her birim karenin karşısından karemizi nelere ayırmaya devam ediyorum? Birim karelere ayırmaya devam ediyorum. Evet, devam ediyoruz birim karelere ayırmaya. Şimdi burada 5 tane birim kare oluşmuştu ilk satırımızda. Diğerlerinde 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5, burada da 5 ve burada da 5. Kaç tane 5 var çocuklar? Hemen onu da şöyle yapalım isterseniz. 5 kere 5 diyebilir miyim? Hemen şuraya o zaman. Alan eşittir 5, 5 kere 5. O da eşittir 5 kere 5, 25 birim kare çocuklar. Hemen sayalım. 5, 10, 15, 20, 25. Bakın cevabımız 25. Hemen devam ediyorum şuradan. Şurada küçücük bir karemiz var. Bakın burası bizim satırımız. Satır. Sütunu da vermiş olsaydım zaten karenin alanı çok belirgin bir şekilde ne olmuş olacaktı? Bulunmuş olacaktı. Hadi tamamlayalım. Burası da sütun. Satırda kaç tane karemiz var? 2. Burada da 2 var. Peki bu karenin alanı, alan eşittir. Kaç kere 2 görüyorum? 2 kere 2. O da eşittir 4 birim kare. Evet çocuklar, son bir örneğim daha var sizler için. Bakın bir karemiz daha var. Karemizin satırında 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 var. Sütunumuzda 1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Peki şimdi buraları ne yapıyorduk? Birim karelere tamamlıyorduk. Tamamlayalım.
Evet. Hızlıca tamamlıyoruz. Burada 6 vardı. Ya burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 6, 6. Peki kaç kere 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 6. Bakın sütunda da zaten 6 var. Evet. Alan eşittir. 6 kere 6 o da eşittir 36 birim karedir. Evet sevgili çocuklar, sizler için hazırlamış olduğumuz bir videonun daha sonuna geldik sevgili dostumla birlikte. Sizlere iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın çocuklar.